Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine makyaj yapacağız ama makyajdan önce <laughs> biraz bir şeyler konuşacağız. Ben o sırada güneş kremimi süreceğim. Güneş kremini ben e, hem böyle makyaj bazının altına da sürüyorum. Yani ne kadar doğru yapıyorum bilmiyorum. Daha önceki videomda da söylemiştim. Pek bir bilgim yok ama böyle nemlendirici hissiyat veriyor ve tamam akşam çıkıyor olsak bile böyle sanki yüzüme tam olarak direkt geçmiyor o e, makyajın bazı problemli şeyleri gibi hissediyorum. Çünkü makyaj çok zarar verici bir şey aslında. En kaliteli makyaj malzemesini bile kullansak böyle sanki tam olarak e, onun zararına uğruyormuşuz gibi hissediyorum. Ve tabii ki biz zaten, daha doğrusu ben böyle çok kaliteli makyaj malzemeleri kullanmaya daha yeni yeni başladım. Bir de kalite herkese göre değişiklik gösterebilen bir şey. Mesela bazıları e, gratisten alan B. Louis'ti galiba. Öyle bir marka var mesela, onu çok seviyorlar. Bazıları hiç sevmiyor. Bazıları M A C'i beğenmiyor. Bazıları e, Kiko'cu, Kiko'yu beğenmeyenler var falan derken böyle ortalık karışık aslında. Sadece ben geçenkinde bunu denememiştim, göstermemiştim. Kullanmadım henüz yani. Şu an ilk defa açacağım. Bunun nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Bu e, far ama gerçekten <laughs> nasıl olacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şimdi makyaj bazımızı alalım. Bu sırada da ben bugün neler yapacağımı anlatayım. Biliyorsunuz her gün video çekiyorum ve bu e, her gün çektiğim videoları da bazen editliyorum, bazen editlemiyorum. Öyle e, paylaştığım videolarda oluyor. Bu makyaj bazı da çok güzel kokuyor gerçekten. Yani güneş kremi gibi harika bir enerjisi, harika bir kokusu var. Hani dediğim gibi kalitesinden falan bahsetmiyorum. Bana şimdilik e, çok böyle sıkıntı yaratmadı hiç aldığım malzemeler. Bir de şey almıştım, göstermiştim, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şampuan. E, şampuan da böyle şey kremiydi. Ne derler ona? Onarıcı bir krem özelliği gibi, yani onarıcı bir şampuan saç dökülmelerine karşı. Ben aslında saç dökülmelerim için doktora gittim. Kan testi verdim. İlaçlar da verdi bana. Ama o ilaçları biraz kullandım, biraz kullanmadım açıkçası. Çünkü e, hormonlarımı bozduğuna inanıyorum. Neden? Çünkü reglim gecikiyor, hormonal düzensizliklerim oluşmaya başlıyor falan. E, ilaçları bıraktım. İlaçları bıraktığımdan beri daha az gerginim diyebilirim. Yani hani alakalı mı alakasız mı bilmiyorum. Belki de alakasızdır ama ben en azından şu anda böyle hissediyorum. Benim hissiyatım hepsinden daha önemli.
Hepsinden daha kıymetli. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yalnız bir şey düşündüm. Mesela bununla ilgili benim daha çok isteğim vardı. Daha çok arzum vardı. Yani bunun daha çok etkileyeceğini ve daha uzun süreler bende kalacağını düşünüyordum. Mesela burada aslında şeyde göstermiştim hani videoda böyle burayı öptük gösterdik falan. O zaman çıkmadı. Ama yemek yiyoruz işte gün içerisinde mesela içecek, yiyecek vesaire. Oralarda e, ben daha büyük bir performans bekliyordum ya da hani ben mi süremedim diyeceğim ama üç kere sürdüm yani biliyorsunuz. Bir şeyler onda eksik. Ya ben yapamadım ya da bir sıkıntı var yani. Acaba üzerine gloss sürdük o yüzden mi oldu? Yani bilmiyorum. Bir şeyler bir sıkıntı yarattı bize. Şimdi bundan devam ediyoruz. Bu arada dediğim gibi tiyatroya gideceğim. Biraz ondan bahsedeyim. Bugün gideceğim tiyatro Notre Dame'ın Kamburu. Bunun ben tiyatrosuna ilk defa gideceğim. O yüzden nasıl bir performans sergileyecekler bilmiyorum. Zaten ben bu makyaj malzemeleriyle ilgili olan makyaj videolarımı işte her gün olabildiğince yapmaya çalışıyorum. Video çekip koymaya çalışıyorum. yirmi üç elli beşte biliyorsunuz her gün videolarım paylaşılıyor. Abone olursanız sevinirim. Birbirimize eleştirel yaklaşalım ki YouTube'da destek çok önemli biliyorsunuz. Hani benim zaten böyle bir influencer olma gibi bir derdim yok. Gezdiğim, yediğim, gördüğüm şeyleri çok güzel bir şekilde anlatmak istiyorum burada. Hani bu aralar böyle e, her günümü hem vlog haline getireyim, hem bana hatıra kalsın, anı kalsın. Hem de birlikte neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenelim. Bir de şöyle oluyor. Mesela ben Instagram'da da çok paylaşım yapıyorum. Orada da beğendiğim filmleri söylüyorum. Oradaki arkadaşlarım da işte o filmlere gidiyorlar falan. Ben şey influence etmek istemiyorum. Yani böyle e, hani makyaj malzemeleri ya da sürekli yeni bir parça influencer olmak istemiyorum. Ben daha çok böyle kültürel aktivite influencer olmak istiyorum. Eğer böyle bir imkanım varsa lütfen ben böyle bir influencer olayım arkadaşlar. Çünkü benim derdim biraz bu. Şimdi ben bunu süreceğim ama inanın nasıl süreceğimi bilmiyorum. Elimle mi sürmem gerekiyor ya da bununla mı? Bununla sürebilir miyim ki? Bununla biraz fazla gelecek sanki. Şöyle elimle dağıtayım. Oo, güzel oldu sanki. Biraz ışıltı var, parıltılar var. Umarım bu bana çok dokunmaz. Çünkü bazen ışıltılı farlar e, bende sıkıntı yaratabiliyor.
Neyse işte akşam Notre Dame'ın kamburuna gideceğiz. Gideceğim. Tek başıma gideceğim bu tiyatroya. Ee, bir de bunu da normalleştirebilir miyiz? Yani tek başına tiyatroya, sinemaya giden arkadaşlar olabilir benim gibi. Hani onlara böyle öcü gözüyle bakmayın arkadaşlar. Yani ben e, arkadaşlarımla da gidiyorum. Tek de gidiyorum. Bazen onları sarmayan bazı şeyler olabiliyor. Mesela o zaman ben tek gitmeyi tercih ediyorum. Yani olduğunu düşünüyorum ama çok mu dağıttım, ne yaptım? Yani böyle buralardan bir sıkıntı çıkacak gibi hissediyorum. Islak mendilim de bitti. Neyse. İdare edelim. Bir de tripodu o kadar zor koydum ki şu anda düşecek diye hareket de edemiyorum gerçekten. Neyse, aldığımıza geçelim. Oldu ya bence. Kötü olmuyor. Kötü gözükmüyor. Kötü gözükmüyorsa devam. <laughs> Evet. Açıl. Hı. Şimdi ne yapıyorduk? Ha. Bu fırçayla, bu fırçayı arkadaşım verdi. Normalde ben fırçayla pek allık sürmüyorum. Geçen de videoda bununla sürdüm galiba ama işin garip tarafı ben e, şunla süren bir insanım. Süngerle. Olsun. Bugün böyle sürelim. Evet, tek giden sinemaya, tiyatroya tek giden arkadaşlarımıza lütfen öcü gözüyle bakmıyoruz. Ben videolarıma eklemeler yapacağım. Şimdi ben e, şu anda makyaj yapıyorum. Birazdan çıkacağım. Birazdan gideceğim. Sonrasında e, TiyatroOyunu nasıl geçti bunu da anlatacağım size. Bu arada yorumlarımızı yaparken lütfen saygı çerçevesinde ilerleyelim. Üzecek, kıracak şeyler yazmazsak sevinirim. E, burada yine M A C, e, M A C'in Spice, daha önceden de söylemiştim. Rujumu da sürüyorum. Ben buna bir şey eklemek istemiyorum ya. Far çok hoşuma gitti. E, rimelle mi? Acaba rimel mi sürsek? Bu seferki makyajım daha güzel oldu sanki. Bir de ben bu rengi çok seviyorum. Ondan da böyle beni bir açtı gibi hissediyorum sanki. Evet. Hı. Daha önceden de söylemiştim. Rimel benim e, böyle kirpiklerim çok kıvırmıyor ama aralarından yine en iyisi bu Sky High. Şöyle göstermem lazım. Kötünün iyisi yani arkadaşlar.
Evet, rujumuzu da tamamladık. Bugünlük bu kadar. Ama tiyatrodan sonra eklemeler yapacağım. Edit yapacağım. Görüşmek üzere. Evet, merhabalar tekrardan. Şimdi oyun sonrasında ufak bir analiz yapacağız arkadaşlar. Notre Dame'ın Kamburu tek kişilik bir gösteriydi. O yüzden yer yer sıkıldığımız bazı noktalar oldu açıkçası. Ama gerçekten adamın oyunculuğu çok güzeldi. Yani tek kişi olmasına rağmen çok iyi bir şekilde devam ettirebildi. Ama senaryo olarak bazen böyle senaryolar çok eksik kalabiliyor ya da bazı senaryolar hani çok tek kişiye uymayabiliyor, anlatabiliyor muyum? Hani birkaç kişi daha olsaydı belki oyun daha güzel olabilirdi. Ama genel anlamda baktığımda tek kişi olmasına rağmen güzel ilerlettiğini düşünüyorum. Notre Dame'ın Kamburu'nu zaten e, olay ve belki e, hani problem ya da düşünsel olarak biliyor olabilirsiniz. Genelde böyle işte canavara benzettiler, kimse sevmedi, insan yerine koymadı. Kambur, sağır, böyle bir kişi analiz olarak, e, kişiye analiz olarak aslında karşımıza çıkıyor. Yani böyle bir insanı analiz etme sürecinde neler yaşayabiliriz? Ve hani birini sevdi, ondan sonra o sevdiği kişiyle arasında olmadı bir şeyler falan. Güzeldi, değişikti. E, ben uzun süredir güzel oyunlara gidiyorum aslında. Unutmak bunlardan biriydi yine. Dediğim gibi Hiç Kimsenin Öyküsüne gitmiştik. O da fena değildi. Ama hani mesela tek kişilik gösteriler ya da benim açımdan iki kişilik gösteriler beni bazen sıkabiliyor. Hiç Kimsenin Öyküsü de iki kişilik bir gösteriydi ve aynı mekanda geçiyordu. Yine bu da Notre Dame'ın Kamburu da tek kişilik bir gösteriydi ve aynı mekanda geçiyordu. Evet, ses ya da böyle hani dekor, ışıklar vesaire böyle yardımcı olmaya çalışıyor ama o etkiyi yeteri kadar veremiyor bence. Unutmak oyunu mesela birkaç tane mekanı anlatmaya çalıştılar. İki kişi anlattılar ama çok güzeldi, inanılmazdı. Hem dram, hem gülümseme, hem kahkaha, her şey vardı. Bazen de böyle bazı oyunlar iki kişi olsa bile harika olabiliyor. Ama dediğim gibi sanırım e, bu benden de kaynaklanan bir şey olabilir. Bazen odaklanamayabiliyorum. Bunları da söylemiş olayım. Notre Dame'ın Kamburu'nun e, fotoğrafını yine kenara bir yerlere koyarım arkadaşlar. Onun haricinde Unutmak Tiyatrosu'ndan bahsettik. Onu da zaten daha öncesinden Anlatmıştım, koymuştum kenarlara. Belki tekrardan koyarım. Onun haricinde de e, ne yaptım? Yemek yedim, kokoreç yedim. Ondan sonra çikolatalı böyle kap yapmışlar. E, kasede meyveli böyle çikolata, bisküvi parçacıkları falan vardı. Onların da fotoğrafını koyabilirim ama öyle birazcık sanki can çeker gibi ama olsun, paylaşayım, yapacak bir şey yok. Hepsi toplam bugünün özetiydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.